Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanal D'nin Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Yeni dizi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim arkadaşlar. Yeni dizimizin bu bölümünü izlerken ben de sizler için yeni bölüm kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. İlk bölümden herkes sizi çok beğendi. İşte sizler için sevilen dizinin birbirinden güzel ses görüntüleri benim için çok güzel anlam veriyor. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.